Düzce T V'de Mehmet İbrahimoğlu ve Cihat Tutkun'un sunduğu Gündem Seçim Özel Programı'na konuk olan AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, yaşadığı şehir olan Düzce için yapacağı çok şey olduğunu söyledi.
Bir Düzcelik ruhunu yaşatabilir miyiz mecliste?
Yani birbirimizle, ya biz Düzce'nin vekili olmak için yola çıktık işin sonunda hepimiz günün sonunda. Düzceli bize bu vekaletini verdi.
Evet.
Bakın vekaletini verdi. Onlar adına onların menfaatlerini, onların çıkarlarını koruyalım diye Düzceli bize vekaletini verdi. Bizim bunu şahsi ikbalimiz veya şahsi hırslarımız için kullanma gibi bir lüksümüz olmaması gerektiğine inanıyorum.
Ne güzel ya aslında. Keşke Ercan'a geç mi kaldık seçtirmek yani? <laughs>
<laughs>
Ya şimdi fark ettin mi abi?
Seçilmesini.
Kendin geldin sen değil mi buraya?
Evet.
Ya biz e, milletvekili e, adaylarını bile e, televizyona çıkarttığımızda e, en az yirmi kişi geliyorlardı buraya. Yani koruması, şoförü bilmem nesi yok yok.
Yanlış mı yaptım? <laughs> Arayayım çağırayım Azize'den birkaç kişi gelsin.
<laughs> Yalnız derken yani e, vekilliğe tam böyle e, vekilliğini nasıl e, başlayacağını, nasıl devam ettireceğim belli oldu dedin ya az önce.
<laughs>
Telefonum değişmeyecek, evim burada diye. Aynısını e, Sayın e, Kuşçu da söylemişti.
Evet.
O da mahalleden arkadaşımız buradan. O da aynı şekilde evini kesinlikle,
Ya lafı açılmışken Hakan Bey hakkında bir şey söylemek istiyorum. Yani biz öncesinden Hakan Bey'le çok tanışmıyorduk. Yani o siyasetteydi, biz bürokrasideydik. Yani ben, e, siz de biliyorsunuz yakinen, ben bürokratlık hayatımda da şeyde hani siyasetle tabii ki birlikte çalıştığımız işler oldu ama herkesin kulvarı ayrı.
o da sizin gibi çok dolu bir insan yani.
Çok bunları biz birbirine karıştırmamaya gayret gösterdik. Ama Hakan Bey hakkında şunu söylemeden geçemeyeceğim. Yani Düzce'de tanımakta geç kaldığım insanlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yani çalışkanlığıyla, şeyle, mütevazılığıyla onu söylemeden geçersem ona da kendime de haksızlık yapmış olurum.
İşte birlikte çalıştığınız için tanıma
Düzce T V'de Gündem Seçim Özel Programı'na katılan Cumhuriyet Halk Partisi Düzce Milletvekili Talih Özcan, ilk tespitler arasında halkın kendi milletvekilini yanında görmek istediğini gördüğünü söyleyerek haftanın iki günü Düzcelileriyle bir araya gelerek onları dinleyeceğini belirtti. Özcan sözlerini şöyle sürdürdü.
Bu taşın altında benim de elim olsun dedim. Yani her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ülkenin içinde bulunduğu ortamdan kurtarmak için veyahut da katkı koymak için yani kendisinin de bir şey koyması gerekir diye ben düşünüyorum.
Hı.
Vatandaşlık görevlerinden biri de budur.
Mutlaka.
Bu illa politikanın içinde olmaya gerek yok. Diğer alanlarda da bunu yapmak lazım.
Evet.
Ben de Düzceli olarak iki bin on dokuz yılında Düzce'ye ne katkı koyabilirim? Partimin de durumunu biliyordum. O günlerde aldığı oy oranlarını da biliyordum.
Hı hı.
Bu partiyi nasıl büyütelim? Bir alan çalışması yapalım diye biz tabii sahaya çıktık.
Hı hı.
O zaman size geldim.
Hı hı.
Bu konuyu izah ettim. Ben bir alan çalışması yapıyorum. Değerli il başkanımla görüştüm. E, partiyi büyüteceğim dedim. Çünkü var olan bir şeyin kavgası olur. Olmayan bir şeyin kavgası olmaz.
Doğru.
Partimiz tabii o zamanlar yüzde otuz beş bin civarında, yüzde on altı civarında oy almıştı. Ben partiyi büyüteyim, e, Parti büyürse muhakkak seni bir yere getirirler, getirir.
Hı.
Ee, ben onun için bir milletvekili birkaç milletvekili olması gerekiyor. Bu nasıl geçmişte diğer partiler üç sıfır iki bir yaptıysa biz de önce bir ve iki o şekilde ben yola çıktım. Aşağı yukarı yüz yüz otuz beş köye yakın gittim. Her gittiğim köyde partinin ismi yani üyesi olmayan köyler vardı. Buralarda üçerli, beşerli ben gruplar yaptım.
Hı.
Ee, bazı köylerde var ama umudunu yitirmiş. Onlara umut aşıladık.
Hı.
Partiyi büyütmek için işte yüz otuz beş köye yakın yerde yaptığımız çalışma sona doğru ben tabii parti içi demokrasiye de çok inanan biriyim. Yani ister ön seçim olsun, ister atama olsun ben her türlü varım diye il başkanım o zaman söylemiştim. Bu vesileyle yola çıktık. E sona doğru gelince demokrasi diyoruz. Hep hepimiz, herkes demokrasi savunuyor ama yani demokrasi uygularsan vardır, uygulamazsan demokrasi yoktur.
Hı hı.
Yaz mevsiminin yaklaşmasıyla beraber pek çok kişi fazla kilolarından kurtulmak istiyor. Kişilerin sürekli kilo verme çabaları bir işe yaramıyorsa ve ne kadar uğraşırlarsa da tartıda kayda değer bir eksilme görmüyorlarsa yanlış uygulamalar yapılıyor. Düzce'de fitness antrenörlüğü yapan Yasemin Baş, kendilerinin aç kalarak kilo verilmesinin yanlış olduğunu, doğru orantılarıyla kilo vermenin önceliğinin spor salonlarına gidilmesi gerektiğini dile getirdi.
Kişi kilo vermek istiyorsa ilk önce kardiyo antrenmanlarıyla ilk vücudumuzdaki fazla kiloları atıp daha sonrasında sıkılaşma programına ge- geçmemiz lazım. Şu da şu şekilde oluyor. İlk geldiğinde işte kişiyi normal bir kardiyo antrenmanıyla, yeme içmesiyle yine aynı şekilde destekleyerek normal bir antrenman sürecimiz oluyor. Tabii bu zaman zarfı içinde kişinin işte yağ kas oranları, ölçümleri, kilosunu falan kontrol altında tutarak ilerliyoruz. Belli bir süreden sonra, istediği kiloya düştükten sonra sıkılaşma programına geçiyoruz. Sıkılaşma programında da ilk full body antrenmanıyla başlıyoruz. Full body antrenmanından sonra verimlilik aldıktan sonra, yani adaptasyon programını atlattıktan sonra bölgesel antrenmanımıza geçiyoruz. Bölgesel antrenmanda kişinin daha çok istediği bölgelere yönelik biraz daha ağırlık vererek ilerliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Kişi kendi evinde bunu yapabilir, şöyle yapabilir. E, kilo verme olarak ilk önce kendisi e, yaşadığı çevrede eğer yürüyüş yapabileceği bir yer varsa yürüyüş yapabilir. Onun dışında e, süper setler tarzında evde kardiyo egzersizleri yapabilir. Yine kardiyo egzersiziyle beraber yeme içmesine dikkat ederek bu şekilde ilerleyebilir. Daha sonrasında belli bir kiloya düştükten sonra yine direnç lastiklerimizle e, hafif orta ağırlık bir şekilde yine bölgesel bir şekilde ya da full body şeklinde antrenmanlar yapabilirler. Genelde e, kişi çok çabuk kilo verebilmesi için kendini aç bırakıyor. Bu çok yanlış bir şey. E, zaten kendine zaman tanımladıktan sonra kişinin belli başlı bir e, vücudundaki Görünümü değişebilmesi için en az iki üç ayı gözden çıkarması lazım zaten. Vücutta kalıcı bir şekilde olması için. Bunun yanı sıra sporunu düzgün yap-, yapıp diyetisyen desteği alıp yeme içmesine de gerçekten dikkat ederse zaten bir ayın sonucunda ya da iki ayın sonucunda belli başlı ufak değişiklikler görmeye başlar. Bunu zaten devam ettirdiği sürece düzgün bir şekilde ilerlediğinde verdiği kiloları çabucak geri almaz. Landım bacaklarım tabletop'ta, ellerimi yumruk yaptım. Bir sağ, bir sol. Bunu yaparken üst gövdemi çok oynatmıyorum. Hafif yanlardan her yana döndüğümde nefes veriyorum. Daha çok ön bacak ve kalça ağırlıklı oluyor bu. Ellerimi
Düzce'nin yeşil alanlarında aileleriyle vakit geçirmek isteyenlere motosiklet kullanıcıları geçit vermiyor. Daha önce Millet Bahçesi'nde yoğunlukla görülen motosikletliler bu sefer Melensu Park'ta görülmeye başlandı. Hava sıcaklıkları sebebiyle Melensu Park'a gidip vakit geçirmek isteyen, yürüyüş yapmak isteyen aileler motosiklet kullanıcılarının parka rahatlıkla girip çıkması sebebiyle sıkıntılı anlar yaşıyor. Park güvenlik görevlilerinin bu duruma müdahil olmadığını iddia eden vatandaşlar yetkililerin duruma çözüm bulmasını istiyor. D altı yüz elli beş Karayolu Akçakoca istikametine giden bir sürücü bir anda motosikletin üzerinde yüzüstü yattı. Motosikleti yüzüstü yatarak kullanan ve zaman zaman hızını yüz kilometreye kadar çıkaran sürücü hem kendi can güvenliğini hem de trafikte bulunanların hayatını tehlikeye attı. Trafikte bulunan araçlar tarafından cep telefonuyla kaydedilen motosiklet sürücüsünün tehlikeli yolculuğu sosyal medyada tepki topladı. Kaza dün gece saatlerinde Bolu Organize Sanayi Bölgesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara'dan İstanbul istikametine seyreden elli beş yaşındaki Semih Kalfa yönetimindeki on dört A B U iki yüz elli üç plakalı otomobil kontrolden çıkarak yolun kenarında bulunan boş araziye uçtu. Gece saatlerinde kaza yapan Semih Kalfa boş arazide bulunan ağaçlara çarparak defalarca takla attı. Takla atan araç içerisinde bulunan Kalfa otomobilden dışarı fırladı. Gece saatlerinde olan kaza kimse tarafından fark edilmedi. Gecenin ilerleyen saatlerinde Kalfa'nın ailesi kayıp ihbarı verdi. Sabah saatlerinde boş arazinin yanında bulunan bir iş yeri çalışanları tarafından on dört A B U iki yüz elli üç plakalı otomobilin kaza yapmış halde olduğunu fark ederek durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen jandarma ve sağlık ekipleri aracın direksiyonunda kimsenin olmadığını görünce arazide arama yaptı. Arama sonucunda araçtan otuz metre uzaklıkta Semih Kalfa'nın cesedine ulaşıldı. Olayla ilgili olarak jandarma ekipleri inceleme başlattı.
Fatih Mahallesi'nde H M M idaresindeki elli dört D M dokuz yüz yetmiş altı plakalı otomobil ile A E Y kontrolündeki cip çarpıştı. Meydana gelen kazada otomobilde yolcu olarak bulunan B Ü ve E B hafif şekilde yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrasında yaralılar hastaneye sevk edildi. Kazaya ilişkin inceleme başlatıldı. Kaza Akyazı'nın Ömercikler Mahallesi, Şehit Furkan Çelik Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre H K idaresindeki elli dört A D K yüz doksan üç plakalı otomobil ile A Z kontrolündeki elektrikli bisiklet çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan elektrikli bisiklet sürücüsü yaralandı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Bölgeye ulaşan sağlık ekiplerince ilk müdahalesi gerçekleştirilen yaralı Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis kazayla ilgili olarak inceleme başlattı. Yangın Arifiye'de bulunan otokar fabrikasının sevkiyata hazır ettiği araçlarını beklettiği otoparkta çıktı. Edinilen bilgiye göre sevkiyata hazır şekilde otoparkta park edilen otobüste henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Araçtan yükselen dumanları fark eden vatandaşlar yangın tüpleriyle yangına müdahale ederek durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Konunun haber verilmesi üzerine bölgeye ulaşan itfaiye ekiplerince yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Araçta maddi hasar meydana geldi. Yangın ile alakalı inceleme başlatıldı. Öte yandan yangın ise cep telefonu kamerası ile kaydedildi.
Olay Aşağı Soku Mahallesi Otogalericiler sitesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ikinci el otomobil pazarına araç bırakmaya gelen iki arkadaş pazarda gezerken daha önce aralarında husumet olduğu öğrenilen iki şahısla karşılaştı. Birbirleriyle laf atışması yapan taraflar arasında daha sonra yumruklar havada uçuştu. İsimleri öğrenilemeyen şahıslar birbirlerine sopa ve muşta ile saldırdı. Kavgada bir kişi aldığı sopa ve muşta darbeleriyle yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Yaralanan şahsın kendi imkanlarıyla hastaneye gittiği öğrenilirken polis olayla ilgili olarak soruşturma başlattı. Tarafların birbirinden şikayetçi olduğu öğrenildi. Öte yandan kavga anı bir iş yerine ait güvenlik kamerasına yansıdı.
Nesi olduğu belli olsun.
Olay Hamidiye Mahallesi'nin su deposunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre su deposunu temizlemek için giden Ahmet Güler ve ismi öğrenilemeyen arkadaşı temizlik için çalışma başlattı. Depoyu temizlemek için gerekli malzemeleri çalıştıran iki arkadaştan biri içeride temizlik faaliyetlerini sürdürmeye başladı. Arkadaşı depo içerisinde temizlik yapan Ahmet Güler ise temizlik için kullanılan makinenin başında bekledi. Bir süre sonra makinenin egzozundan çıkan karbonmonoksit gazından Ahmet Güler olumsuz etkilendi. Olay yerinde baygınlık geçiren Güler'in yerde hareketsiz yattığını fark eden arkadaşı durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine sağlık, jandarma ve AFAD ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Ahmet Güler Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay yerinde AFAD ekipleri tarafından yapılan zararlı gaz ölçümlerinde şahsın karbonmonoksit gazından zehirlendiği tespit edildi. Jandarma ekipleri bölgede güvenlik önlemi alarak deponun içerisindeki karbonmonoksit gazını boşaltmak için çalışma başlattı.
Sosyal medyada çeşitli hesaplar üzerinden büyü yapma ilanı vererek para alan ve bu kişileri ifşa edeceklerini söyleyerek şantaj ve tehditlerle tekrar para isteyen beş şüpheli Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince tespit edildi. Dolandırıcıların bu yöntemle iki yüz otuz beş kişiye bir milyon altı yüz kırk beş bin lira dolandırdığı ve haksız elde ettikleri kazancı lüks eğlence mekanlarında harcadıkları görüntüler ortaya çıktı. Hususa ilişkin inceleme başlatan ekipler şüphelileri Sakarya ve Tekirdağ'da gerçekleştirilen operasyonda gözaltına aldı. Operasyon neticesinde zanlıların suçtan elde ettiği değerlendirilen dört yüz yirmi bin lira ile birlikte on üç cep telefonu, iki bilgisayar, sekiz adet yabancı şahıslara ait sim kart, on adet başka şahsa ait banka kartı ele geçirildi. Ayrıca aynı şüphelilerin çoğunluğu üniversite öğrencisi olan ve Sakarya'da ikamet eden kişilere kar verme vaadiyle kredi çektirdikleri ve bu yöntemle de yedi yüz elli bin lira haksız kazanç elde ettikleri tespit edildi. Emniyetteki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edilen şüphelilerden üçü tutuklanırken ikisi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen Uluslararası Bisiklet Festivali'nde Tour of Sakarya yarışlarının dördüncü etabı yapıldı. on üç ülkeden on dört takım ve altmış sekiz sporcunun katıldığı yarışlar Ayçiçeği Bisiklet Vadisi'nde başladı. yüz otuz sekiz kilometrelik parkurda ter döken sporcular bitiş noktasına ulaşmak için yoğun çaba sarf ettiler.
İşte toplu
Herkese başarılar.
İşte toplu
Okay, herkese başarılar.
İşte toplu sprint gidişine tanıklık ediyoruz. Ve China Glory. seksen iki numaraya Chang
And the second rider, the silver medalist from Astana Kazakhstan Development Team, Martin Laas. And the winner of the fourth stage, the gold medalist from China Glory Cycling, Chanchin Liu. Sporculara madalyalarını yarış direktörümüz Sayın Berat Alpan derecesi Martin Laas, General Classification Leader of Tour of Sakarya.